Herkese merhabalar. Bugün 1 Ocak 2026 Perşembe günü Giresun Tarafsız Gazetesi ofisinden karlı bir Giresun akşamından selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Öncelikle yeni yıl hepinize mutluluk, huzur, gerçek dostluklar, gerçek sevgiler, gerçek arkadaşlıklar edinildiği ve güzelliklerin olduğu bir yıl olur inşallah sizler için, bizleri izleyen sizler için. Kalbinizden geçen her şey inşallah gerçekleşir ve mutluluk yüzünüzden hiç eksik olmaz diyerekten yeni yılınızı kutlayaraktan girişimizi yapalım. 2025'te geride kalanları da onları da Allah'a ısmarladık diyerekten yolumuza yeniden başlayalım diyorum. Konumuz Giresunspor ve gündemimiz transfer döneminde tahta açılacak mı? Sosyal medyalarda maalesef Giresunspor'umuzu konuşan sayısı her geçen gün eridiği için yani belli başlı kişiler arasında Giresunspor muhabbeti döndüğü için onlara tekrar selamlarımı ileteyim. Bu yayın tamamen benim düşüncelerimi aktardığım bir yayın olacak. Yani herhangi bir kimseden bilgi almadığım, tamamen öngörüme istinaden dayandığım bir yayın olacak. Umarım sizler de bu yayından keyif alırsınız ve paylaşarak bizlere destek olursunuz diyorum. Arkadaşlar Giresunspor'umuzun durumunu hepiniz görüyorsunuz. İşler açısı bir durum. Yani yıllardan beri söylediğimiz şeyi çok fazla deklar etmek istemiyorum ama şu anda son evredeyiz. Yani buradan daha kötüsü yok. Çünkü buradan daha kötüsü amatör ligler. Amatör liglere düşmemek için de son bir şansımız var. Son bir şansımızı da umarım iyi değerlendiririz diyorum. Şimdi geçtiğimiz akşam Emine Ertuğral, Giresunspor Başkanı Sayın Emine Ertuğral bir paylaşım yapmıştı. Demişti ki yok öyle umutları yitirip karanlıkta savrulmak ifadeleriyle bir paylaşım yapmıştı. Yani tahta açılacak mı? Bana soracak olursanız %98.9 açılacak. Ama şuraya kaçırıyoruz arkadaşlar. Evet, tahta açılacak. Bu çok önemli. Çünkü en son tahta, en son transferi 2022-2023 sezonunda 11.58'de, gece yarısı 11.58'de Olcan Çağlayan'la yapmıştık, hatırlayalım. Ve o sezondan bu yana transfer, bırakın transfer yapmayı, transferin T'sini görmemiştik.
Ve Oğulcan Çağlayan bizden sonra 6 kulüple daha sözleşme imzaladı. Yani Oğulcan Çağlayan transfer olduğunda bir çocuk doğmuş olsaydı neredeyse bugün ilkokula gidecekti arkadaşlar. Böyle bir süreçten bahsediyoruz ve tahtanın açılmaktan başka bir şansı yok. Hani böyle olsaydı şöyle olsaydı falan kesinlikle kabul edilebilecek bir dönem değil. Ne yapılıp edilecek ve bu tahta açılacağını düşünüyorum. Öncelikle buradan başlayayım. Ancak burayı altını doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl altını doldurmamız gerekiyor? Evet, tahta açılacak mı? Açılacak. Şimdi ülkemizde bir bahis skandalı patladığını varsayacak olursak ve özellikle alt ligleri etkileyen bir operasyon olduğunu düşündüğümüzde Giresunspor hangi futbolculara transfer edeceği konusunda soru işaretlerim çok fazla. Çünkü her takım şu anda mevcut oyuncularına sarıldığı gibi yedek oyuncularına da sarılmış durumda. Bu konjektürde nasıl transfer politikası sergileyeceğiz? Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Alacağımız transferler ne kadar verimli olacak? Hani burada kimseyi hani gönlümüzü karartmak açısından bir şey söylemek istemiyorum ama realiteyi konuşmak istiyorum. Yapacağımız transferler tabii ki hocamızın da belirlediği isimler var. Bunu biliyorum yalnız. Bu isimler üzerinde hangi futbolcular hangi noktalara transfer yapacağımızı konusunda net bir şey söylemeyeyim sizden ama ilerleyen günlerde zaten bu açıklanacaktır. Böyle bir durumda umarım yapacağımız transferler, yani transferler diye artık emin konuşuyorum. Çünkü dediğim gibi bu noktadan sonra şöyle olsaydı böyle olsaydı kesinlikle kabul edebilecek bir durumda değiliz. Bence transfer inşallah yapılan oyuncularda takımımıza katkı sağlayacak isimler olacaktır arkadaşlar. Çünkü bu takımın, yani bu şehrin takımının artık bu ligde kalması gerekiyor. Bu sene nazarında bir sonraki sezon içinde artık hedef ikinci lig olmalı diye düşünüyorum. Bunun altyapısını da Giresunspor yönetimi yapıyordur. Ve biliyorsunuz transfer dönemi 2 Ocak Cuma günü, yani yarın itibariyle başlayacak. 6 Şubat Cuma günü sona erecek. Yani bir aydan fazla bir zaman dilimi var. Ve bu süreçte de ligler başlayacağını varsaydığımızda ve ilk oynayacağımız takım en yakın rakibimiz olan Amasyaspor'la oynayacağımızı varsaydığımız 12. sırada olan Amasyaspor'la oynayacağımızı varsaydığımızda puan farkı şu anda 4 arkadaşlar. Yani bir galibiyet aldığımızda bir puana düşecek ve kartlar yeniden dağıtılarak bir lige başlayacağız ikinci yarıya.
Yani bu senaryonun gerçekleşmesini istiyorum. Farklı senaryo da olabilir. Allah korusun Amasyaspor bizi yenerek puan farkını 7'ye de çıkartarak da bir lige başlayabiliriz. Bu çok kötü bir senaryo olur bizim için. Ancak ben ilk senaryonun gerçekleşmesini ümit ediyorum sizler gibi. Şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Zaman zaman bu konuda da beni çok eleştirdiler. Ama ben artık nasıl söyleyeyim, eleştirilmeyecek bir kulağımızın arkası kaldığı için artık eleştirilere de hani gülüp geçiyorum. Çünkü gerçekçi eleştirileri gerçekten dikkate alıyorum. Ama saçma sapan insanları nasıl söyleyeyim bir ithamda bulunan eleştiriler artık önceden çok nasıl söyleyeyim üzülüyordum ya da hani hak etmediğimi düşünüyordum ama şu anda hak edip hak etmemem değil, insanın içindeki kalbinin dışa yansıması olarak görüyorum. Herkes gönlünden geçeni aktarır. Tabii ki insanlar eleştirilebilir ama ya şundansın bundansın saçma sapan triplerden bir çıkmamız gerekiyor. Yıl oldu 2026. Umarım bu anlatacağımdan sonra bu tip şeyler hala yapılmaz. Yapılıyorsa da herkesin yolu izi açık olsun. Şimdi geçmiş dönemlere bakıldığında Hakan Karaahmet döneminden başlayalım. Hakan Karaahmet mali açıdan çok başarısız bir başkandı ama sportif açıdan Giresunspor'u biliyorsunuz Süper Lig'e çıkardığında başkan kendisiydi ve Giresun o dönemde hep birlikte kenetlenmişti ve çok güzeldi. O havaları çok özlüyorum arkadaşlar. Hep birlikte şehir olarak kenetlenildiğini, neler yapıldığını. Sonra malum gelişmeleri zaten hepimiz biliyoruz. Sonra Giresunspor adaylığında Fatih Sandal bizim yönetim ve Nait Başkan ekibi karşı listede vardı ve seçimi maalesef onlar kazandı. Maalesef diyorum çünkü gelinen noktada hani bu bir silsiledir arkadaşlar. Birisi olumsuzluğu başlatır ve bir yerde bu olumsuzluk bozulamazsa, kırılamazsa, olumsuzluk olumlu anlama çevrilemediği noktada maalesef sorunlar katlanarak bir çığ kar tanesi gibi düşünün. Bu katlanarak katlanarak büyüyerek geldi. Emin Başkan sezonuna dönecek olursak bana göre Emin Başkan ve ekibi ekibinden hani nasıl söyleyeyim bana göre Giresunspor yönetiminde yer almayacak isimler kesinlikle var. Ama Emin Başkan'ın kendi nazarında söyleyeyim. Bu benim düşüncem arkadaşlar. Katılanlar olur, katılmayanlar olur ama bana birileri katılsın ya da katılmasın diye hiçbir zaman şuradan geçenleri saklamadım. Her zaman söyledim. Bugün de söylüyorum. Emin Başkan sportif açıdan çok başarısızdır. Ancak mali açıdan bana göre başarılıdır. Tekrar söylüyorum. Sportif açıdan başarısızdır. Mali açıdan başarılıdır. Şimdi neden böyle söylüyorsun Murat kardeşim? Ne başarısı vardı diyenleri duyuyor gibiyim. Çünkü arkadaşlar hatırlayalım. Giresunspor'un Nait Yamak döneminden sonra yaklaşık 33-34 tane FIFA'lık dosyası vardı. Kimisi bu yansıdı, kimisi kulübe ihtar yoluyla geldi.
Ve bu dönemde de Giresunspor'un olağanüstü puan cezalarının almadığı bir periyodu da varsaydığımızda evet, transfer tahtası daha açılmalı mıydı? Daha erken açılmalı mıydı? Bu konuda sizinle hemfikirim. Her ne olacaksa olsun konusunda hemfikirim ama 33-34 dosyanın eritildiği bir noktada sportif açıdan tekrar söylüyorum, başarısız Emin Başkan ve yönetimi, ancak mali açıdan da başarılı olduğunu düşünüyorum. Hani geçtiğimiz dönemlerde Adanaspor örneği vermiştim. Dediğim gibi Twitter'daki bazı arkadaşlar bu örneği anlayamadılar ya da anlamak istemediler. Yani ben orada Emin Başkan'ın elektrik faturası ödediği için bir övgüde bulunmadım. Diğer takımların yaşamış olduğu durumları aktarmaya için bir örnekleme yapmıştım ama bazı arkadaşlarımız çok farklı yerlere çekmeye çalıştı. Çünkü orada o takımlarda da başkan vardı. Onu anlatmak için söylemiştim bunu. Ama arkadaşlarımız anlayamadı. Her ne olursa olsun bu takımın ligde kalması gerekiyor. Bunu Ahmet Başkan, Mehmet Başkan, Murat Başkan, Kaan Başkan, Hüseyin Başkan, kimin başardığının önemi yok. Umarım bu mutlaka sağlanılır. Bu başarı sağlanılmak zorunda. Çünkü yani açıkçası içimden yayın yapmak da gelmiyor. Çünkü önceden heyecanla, önceden şevkle, kendi işimi bırakarak kaleye giderek yayın yapıyordum. Uzak noktalarda, Giresun'un noktalarına giderek yayın yapıyordum ama Giresunspor'u dediğim gibi olumlu konuşacağımız günlerin inşallah geleceğini düşünüyorum. En azından bu saatten sonra olsun. Giresunspor'umuz için inşallah güzel temennilerde bulunalım. Ama lütfen Giresunspor'da konuşmayı lütfen ihmal etmeyelim arkadaşlar. Gerek Facebook'tan, gerek Twitter'dan, gerek Instagram'dan, gerek diğer sosyal medyalardan lütfen Giresunspor'u konuşmayı ihmal etmeyelim. Bu birbirimizi yok edelim anlamında söylemiyorum arkadaşlar. Giresunspor'u konuşan zaten belli başlı kişiler. Bu aynı şekilde Bulancakspor için de geçerli. Bizden olan takımların tamamını konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani amatöre gitmenin eşiğindeyiz arkadaşlar. Yani ben 3 ay sonra, 5 ay sonra ya da 6 ay sonra tekrar bir yayın yaptığımda Giresunspor'u <clears throat> Bal Ligi statüsünde değil de en azından 3. ligde kalmış olduğunu gördüğümüz bir takım olarak değerlendiririm ve inşallah da bunu hep birlikte başarırız. Yani kenetlenmemiz gerektiğini yıllardan beri söyledim. Yani Ahmet, Mehmet isimlere takılmayalım arkadaşlar. Murat, yani bana da takılmayalım ama lütfen söylediklerimi nasıl söyleyeyim, samimiyetle söylediğimi düşünün. Gerçekten samimiyetle söylüyorum. Hani kalbimden geçen dediğim ya, dilimden çıkmıyor. Kalbimden geçeni sizlere aktarıyorum. Giresunspor'umuz için artık bazı büyüklerimizin bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum. Bunun adını ne koyarsanız koyun.
O silsileyi size bırakıyorum. İş adamlarımız deyin, farklı kişiler deyin. Çünkü Giresunspor'un gerçekten borcu diğer takımlara göre hani komik rakamlar, yani 3 iş adamının, 5 kişinin bir araya gelerek kapanmayacak bir borçlar değil. Çünkü her gelen başkan yatırdığı parayı geri alarak bıraktığı için herkes o şekilde bir başkanlık yapardı. Ben de olsam ben de o şekilde bir başkanlık yaparım. Param var, parayı veriyorum. Giderken paramı geri alıyorum. Yaptığım reklam yanıma kar kalıyordu. Böyle bir dönemi, böyle bir furyayı düşündüğümüzde Giresunspor'un bugünkü noktalar gerçekten içler acısı. İş adamlarımız diyoruz, İstanbul'larda, Ankara'larda, işte Kocaeli'lerde, yurt dışındaki iş adamlarımız. Ya bizleri izleyen bir abimiz ya da bir büyüğümüz varsa yayınımız aracılığıyla da onlara seslenmek istiyorum. Yani Giresunspor ne Emin Ertuğrul'un, ne Murat Ümit Uzun, ne Ahmet'in, ne Mehmet'in, ne Hüseyin'in. Bu takım senin çocuğunun, benim, işte ötekinin, berikinin, yani bu yayını izleyen sizlerin, herkesin bu takım. Yani o yüzden bir Giresunspor, nasıl söyleyeyim, bir Giresunspor alışkanlığımız var. Bizim bir Giresunspor tutkumuz var. Bizim bir Giresunspor sevdamız, bizim memleket sevdamız var. Ya bu memleket sevdamızı bu memleketin genci olarak, bir bireyi olarak, bir evladı olarak yani sizlere rica ediyorum. Onu elimizden almayın. Hani sevdiğimiz her şeyi zaten nasıl söyleyeyim? Yani bir şeyi çok seversin. Sevdiğin zaman mutlaka gider ya. Bir Giresunspor'umuz kaldı. Hani onu da elimizden almayın diyorum. Son sözleri olarak inşallah dediğim gibi bir sonraki yayında Giresunspor'u daha ümit ederek konuşacağımız bir yayın olur. Şimdilik Tarafsız Gazetesi ofisinden aktaracaklarımız bunlar. Yeni yılınızı kutluyorum. İyi insanlar çıkarsın Rabbim karşınıza. Güzel insanlarla yol yürüyün. Ve nasıl söyleyeyim, çok şey söylemek istiyorum ama bazen de susmak gerektiğini de düşünüyorum. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Tuttuğunuz takım memleketinizin takımı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.